Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, istediğim moba dönüşebiliyorum. Burada da mobların eşyaları bak. Uy ya bak, shift atla. Ekranda yazı çıktı. Yazı çıktı da bas ve burada istediği hayvana dönüşmen yavru. Ben şimdi iskeletim. O yüzden atladım. Bakın. İskelet oldum. Ya da istersen şöyle atla bas. Bakın şimdi. Ne var? Tavuk var. Ve tavuk oldum. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir şey bu. Çok güzel. Ben neden mi game mode'a geçtim? Size çünkü ende gideceğim. Ende bir şeyler öldüreyim. Sıkı şeylerimiz var. Onlarla vardığını çağırabiliyoruz ama çağırmayacağım. Çünkü onun gücünü elde edilmiyor. Dan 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 uçurdular suyunda pilav pişirdiler. Bilge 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 geh. Bir horozum kar beyazı. Bir sağa baktım, bir sola baktım. Aradım taradım bilge geh. Bile horozum kar beyazı. Bir sağa baktım, bir sola baktım. Ve her şeyin özel güçleri var. Zombilerin. Gelin size size özel güçleri göstereyim. Bazıların yok. O sıkıntı değil. Buna yavaş düşüş, düşüş var. Sırayla sırayla. Bu bu dur, game mode'dan çıkıp size göstereyim. Bakın. Şöyle yapalım. Bu böyle vurduğum mobu köylüleri zombiye dönüştürebiliyorsun. Öyle yapıp sonucu bu da sonuncu bu. Bu da hani Hulklar böyle adı neydi? Açılılık veriyor ya. Onda bu özellik var. Buradan böyle yapıp böyle tıkla. Burada suyun altında boğulmuyor. Hızlı yüzmenizi sağlıyor. Piglin.
Zombi pigman. Burada böyle özel kılıç veriyorlar. Bunu envanterinize atamıyorsunuz. Böyle altın kılıç kırılana kadar kullanın. Yani kırılmıyor da. Öyle bir şey var. Şimdi tekrar değiştir. Şöyle bir bloğa dokun. Böyle Enderman. Hepinizin bildiği şey. Bak elinize böyle özel bir eşya geliyor. Bu ışınlanmanızı sağlıyor. Yani bak. Acil arkadaşlar. Böyle işte bakın. Hop Enderman'ım şimdi. Endermanların gücü de böyle. Ben başka yerde şey yapacağım. Çünkü orada hapis kaldık biraz. Şimdi bakın. Şöyle ışınlanarak gidebiliriz. Game mode'da olduğum için Enderman'ın canını geçmiyor. Böyle ben çok uzaklara gideyim. Dur. Önce burada bir mobların özel güçlerini göstereyim. Sonra öyle End'e gideriz. Bak bu Enderman'da Ender. Arkadaşlar Enderman şu. Heh. İskelet. Bu bir de burasını siz yay veriyor. Bak bir tane varken bak bir tane var, at at bitmiyor. Sınırsız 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 sınırsız. Böyle bir şey. At at bitmiyor. Var. Burada bu kadar. Tekrar şöyle bloğumuzu zıplat. Bundan sonra heh. Burada hani size yavaşlık veriyor ya o. Bir de iskelet. Bunu size gösterdim. Bu şöyle veriyor. Heh. Creeper. Şak. Patladığında tekrar dönüşüyor. Hmm. Ama sonra tekrar şey alamıyorsunuz. Böyle hasar da yemiyorsunuz. O çok yan, güzel yanı o. Creeper'dan sonra heh, Blaze. Bak böyle bir şey geliyor envanterinize bak. Sınırsız. Hani Blaze atıyor ya. O işte. Ateş topu. Böyle bir versiyon yapmışlar. Şöyle uçuyor mu abi diyorsanız uçmuyor.
Öyle bir şey. Burada da süt sağabiliyorsunuz. İnek, bildiğiniz domuz, koyun, şey, heh, örümcek. Örümceğin hiçbir özelliği yok. Demir golem. Onun özelliğine G mod'dan çıkıp göstereyim. elli tane kalbiniz oluyor. Bir tane de özelliği var. Bu da bu. Mobları havaya fırlatabiliyorsunuz. Çok güzel. Bakın demir golemim. Şimdi şimdi klavyem de var ama klavyeyle daha oynamayı bilmiyorum. Normalde biliyorum da. Ama ekranı şey yapamıyorum. Konuşma. Şimdi şeyimizi açacak. Açtım. Game moda geç. Böyle diğerlerinin de canı var. Ama bunlar böyle shift up'la. Bunda da dur köylü bir de size göstereyim. Köylü de bakın. Villa gel. Hop. Eldiğinizde birisi sizden takas yapabiliyor. Siz de kendinizden takas yapıyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. Köylünün özel gücü. Şimdi değiştireyim. Bu bitti, bu bitti, bu bitti. Köylü de bitti. Kurt normal bu. Hep yarısı dur. Onu denemedim de şöyle. Aa bak. Buraya kartopu veriyor size. İstediğiniz canlıyı atabilirsiniz. Çok güzel bu. Yarısıyı deneyemedim. Onu geçtim yanlışlıkla. Hızlı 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 geç. Size bunu paylaşayım. Ürün gelir bu. Bu. Evet. Yarasanın özelliğini göremedim. Aa, ama uçamıyor. Öyle bir sıkıntısı var sanırım.
Aynen. Aynen aynen.
Arkadaşlar uçamıyormuş denedim. Ama gece görüş sağlıyor. Arı da arı da yaprakların içinden geçebilirsiniz. Ve mobları zehirleyebilirsiniz. Şöyle bu.
Bu kadar. Yani güzel yapmışlar. Size bunu paylaşayım. Önce bir mobları göstereyim. Şöyle. Geç. Arıyı göstermeme gerek yok. Arı da uçmuyor. Bitti. Bitti mi? Hayır. Ben bu kadar hayvan kasmıştım. O için o kadar. Normalde bitmedi bakın. Hop, geç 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 geç. Aha, slime. Anne dur. Yo, Vex. Horse. Oy. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar bir saat iki dakika sonra geliyorum.